Trump ilk döneminde İsrail lehine birçok adım attı. Kudüs'ü İsrail'in başkenti kabul etti. İsrail'in Golan Tepelerini ilhakını tanıdı. Ayrıca İsrail'i Arap ülkeleriyle barıştırma projesi olan İbrahim Anlaşmalarına ön ayak oldu. Kampanya döneminde İsrail'in Gazze Savaşı'nı sonlandırması gerektiği yolunda açıklama yapmıştı. Trump, Temmuz ayında Netanyahu'ya Beyaz Saray'a döneceği tarihe kadar Gazze Savaşı'nı bitirmesi gerektiği mesajını verdi. Buna göre savaş bitse de İsrail Gazze'de Hamas'a yönelik operasyonlarını sürdürebilecek. Ancak bu kez Trump'ın Netanyahu üzerinde baskı oluşturabileceği, bu açıdan Biden'dan daha sert olabileceği belirtiliyor. Öte yandan Trump'ın atadığı isimler arasında Siyonizmi savunanlar da söz konusu. Bu isimler dikkate alınırsa nasıl bir politika izleneceği de ortaya çıkıyor. Gelen gideni aratacak mı? Gazze katliamı sırasında Biden yönetimi büyük tepki almıştı, almaya da devam ediyor. Demokratlar İsrail'e desteğini hiç çekmedi. Bu nedenle bazı eyaletlerde seçimleri bile kaybettiler. Ancak Trump'ın daha şahin bir İsrail yanlısı olduğu biliniyor. Seçilir seçilmez İsrail'e büyükelçi olarak Mike Huckabee'yi önerdi. Bu isim İsrail yanlısı ve Batı Şeria'nın ilhakını savunuyor. Orta Doğu temsilcisi ise bir emlak zengini olan Steve Witkoff. Bu isim aynı zamanda Trump'ın golf arkadaşı. Trump iki devlet çözüme zaten inanmıyor. Batı Şeria'da ilhaka sıcak bakıyor. Tek derdi Arap ülkeleriyle normalleşme sağlayıp İsrail'le barıştırmak. Yani onun için Filistin diye bir mesele yok gibi.
Ben Trump'ın Orta Doğu'da bir barış ve istikrar, bir denge arayışı peşinde koştuğunu da düşünüyorum. Yani Netanyahu'nun bölgeyi yangın yerine çevirmesini, alev topuna dönüştürmesini isteyeceğini, buna vize vereceğini düşünmüyorum. Yani ben Trump'ın böyle hareket et, etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu onun bütün seçim kampanyasına aykırı bir şey olur, vaatlerine aykırı bir şey olur ve bırakın Amerika'nın Orta Doğu'daki varlığını azaltmayı, daha fazla işin içine çekilmesi anlamına gelir.
Hı hı.
Ve Trump'a oy veren insanların zaten istemediği bir şey bu. Kabinesindeki herkes yani çok Siyonist e, davranıyorlar. Çok net. Yani bu Mike Huckabee'nin mesela eski Arizona valisinin işte İsrail'e büyükelçi olarak atanmasıyla da kendini ortaya çıkartıyor. İşte Amerika'nın Orta Doğu'daki e, temsilcisi rolünde olacak olan kişiyle de bu kendini gösteriyor. Marco Rubio da öyle, Mike Waltz da öyle, Pete Hegseth de öyle. Bunlar çok Siyonistler ve Netanyahu'nun bu işi yirmi Ocak iki bin yirmi beşte Trump'ın görevi resmen devralana kadar bitirmesini de istiyorlar.
Birincisi, Trump Netanyahu'ya bir zaman tahditli açık çek vermiş durumda. Ama tabiatıyla kısa vadede Filistin meselesinde İsrail'e de engel olmayacaktır. Hatta onun da elini güçlendirecektir. Dolayısıyla kısa vadede İsrail'e tam destek politikasını göreceğiz Trump'tan. Ama orta vadede artık savaştan uzaklaşan ve bir İsrail ile Arap ülkeleri arasında, ki burada bazıları zaten İbrahim'i anlaşmalarıyla İsrail ilişkilerini normalleştirdi ama açıkta kalan en büyük ülke Suudi Arabistan.
Hı hı.
Ee, Suudi Arabistan-İsrail yakınlaşması üzerinden Filistinlerin haklarını da gasp edecek şekilde aslında, çünkü anlaşmanın biraz da e, özelliği buydu.
Hı hı.
E, bir e, Orta Doğu'da e, bir e, siyasi anlaşma zeminine ulaşmak isteyecektir.
Trump tabii biraz daha farklı bir lider. Bu noktada e, Netanyahu'ya belli nokta şeyleri yaptırabilme gücüne bu açıdan sa- e, sahip. E, ve bunu tabii ki e, Netanyahu'nun çok çok fazla istemediği bir şekilde de yapmayacaktır. Çünkü kabineye baktığımızda İsrail'in istediği şekilde bir e, neticeye vardırılmasını isteyen bir kabine karşımıza çıkıyor. Bir kere iki devletli çözüme çok böyle e, sıcak e, bakmayan isimler var. Evet, bir ateşkes olacaktır. Bu bir Trump'ın aslında bakın ben bunu gerçekleştirebildim, buradaki savaşa son verdim elini güçlendirmek açısından. E, bunun karşılığında Amerika'nın İran'a bir e, maksimum baskı politikasına geri dönüşü belki gerçekleşecektir.
Trump tabii ki bir ateşkese zorlayacak, savaşı durdurmak isteyecek ve yeniden e, İbrahim anlaşmalarına geri döndürmek isteyecek İsrail'i. Bu muhtemelen e, Arapların da, Arap devletlerinin de istediği bir şey. Şimdi bu, bu noktada savaş devam ederse Türkiye'nin İsrail'e yönelik yaklaşımında bir değişiklik söz konusu olmayacaktır. E, bu diğer taraftan Amerika'ya, Türk-Amerikan ilişkilerine olumsuz yansıyabilir. Ama e, işte son günlerdeki haberlere e, de bakılırsa bir, bir şekilde bir temas var ve kritik temaslar bunlar. Yani Türkiye, e, Katar'ın e, arabuluculuk noktasında kendini geri çektiği bir yerde e, bir şey bulabilir, bir yeni bir pozisyon üretebilir kendisine. Bu Türk-Amerikan ilişkileri açısından muazzam bir şey olabilir.